Merhaba arkadaşlar. Bugün saat 14'te Şenol Hoca bir basın toplantısı yapacak. Muhtemelen süreci anlatacak. Yani Millitakım ve Beşiktaş'taki bazı şeyleri. Toplantının sonunda da hocanın iki maç Millitakım çalıştırdıktan sonra tekrar Beşiktaş'a döneceğini söylemesini bekliyorum açıkçası. Bu doğrudur, yanlıştır, ayrı hikaye. Ama Şenol Hoca'ya saygı duymalıyız. Beşiktaş 2 sene şampiyon yaptı. Şimdi bırakıp gitmesi tepki çeker diye düşünüyor olabilir. Başkan Fikretorman'a da saygı duymalıyız. O da en sonunda hocayı sen gönderdin durumuna düşmek istemiyor olabilir. Bu tavukla yumurta hikayesi gibi bir açmaz aslında. Ben hoca bugün ne söylerse söylesin onun kararına saygı duyacağım. Katılmasam da katılmadığımı söyleyeceğim, sebeplerini anlatacağım. Ama diyeceğim ki sonucunda hocanın böyle bir karar alma hakkı vardı. Beşiktaş Şenol Hoca'yla iyi günler yaşadı arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde gruptan namağlup çıktı. 2 şampiyonluk yaşadı ve bunun ilkinde, ki buraya yönetimi de katıyorum, stat yok. Kah olimpiyatta, kah Ankara'da, kah Konya'da diyar diyar dolaştı. Son 3-4 maç galiba Bursa maçında başladı diye hatırlıyorum. Vodafone'da oynamaya başladı. O nedenle saygıyı hak eden bir teknik adam var.
8 Mart Kadınlar Günü çiçeklerinde erken siparişe özel.
Saygıyı hak eden bir teknik adam var. Dolayısıyla Şenol Hoca'nın açıklamaları her ne olursa olsun saygıyla dinlemek, tepki gösterecekse de bunu saygıyla yapmak şart.
Hocanın toplantısından sonra yine burada YouTube kanalımızda bu defa canlı olarak sohbete devam edeceğiz. Hocanın açıklamalarını yorumlayacağız. Şimdilik saat 15'e kadar hoşça kalın diyorum.